üç yirmi yedi sürümüyle birlikte plastik poşetler için satış noktaları, diğer ürünler için piyasaya sürenler, ithalatçılar tarafından piyasaya arz edilen ürünlere ilişkin ödenmesi gereken geri kazanım katılım payının Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenen usulde verilmesine ilişkin beyanname olan Geri Kazanım Katılım Payı Beyannamesi'nin hazırlanması sağlanmıştır. Genel muhasebe, tanımlar, e-beyannameler browser'ındaki beyanname türlerine GEKAP seçeneği eklenmiştir. GEKAP beyannamesi, genel bilgiler, plastik poşete ait bilgiler, diğer ürünlere ilişkin GEKAP bildirimleri, istisnalar ve mahsup işlemleri, düzenleme bilgileri bölümlerinden oluşmaktadır. Beyanname oluşturulduktan sonra B D P'de kontrol et butonuyla beyanname düzenleme programında açıldığında üründeki veriler geri kazanım katılım payı beyannamesine aktarılmaktadır.